Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde çarpanlara ayırmadan karşımıza çıkabilecek olan en zor soru tarzlarını sizinle yapacağız. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Bize ne diyor? X eşittir doksan bir, x küp eksi doksan x kare eksi doksan x artı bir. Şimdi burada x yerine doksan bir yazsam işin içinden çıkamam. Ne yapacağım? Bir de bakıyorum bu ifade bir sayının açılımı da değil. Yapacağım parça parça hareket etmek. Öncelikle bu ikisine baktım. Ne ortaktır? X kare ortaktır. X kare parantezine aldım. Karşıma ne çıktı? X eksi doksan. X'i şimdi yazalım. X neydi? X doksan bir'di. E doksan bir'den doksanı çıkar bir kalır. Burada ne var? X kare var. Bu ifadeyi x kare buldum. Eksi doksan x artı bir. Yine ne ortaktır burada? Yine x ortaktır. X parantezine tekrar aldım. Karşıma yine ne çıktı? X eksi doksan çıktı. Artı bir. doksan bir'di x'imiz. doksan bir'den doksan çıkar bir. Çarpı x ne olacaktır? X olacaktır. Bir de artı bir. Bu ifadenin son hali x artı bir. X doksan bir'di. doksan bir. Bir daha cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? doksan iki olacaktır. Sonuca en güzel bir şekilde ulaştık mı? Kesinlikle evet diyeceksiniz. Bir sonraki sorumuz. Soru bize ne diyor arkadaşlar? X çarpı x artı bir, x artı iki, x artı üç artı bir ifadesini çarpanlarına ayırın diyor. Şimdi arkadaşlar bu dördüncü dereceden bir denklemi nasıl çarpanlarına ayıracağım? Şimdi hepsini çarpsam zaten işin içinden çıkamam. Öyle bir ince nokta bulmam lazım. Şimdi burada demek ki belli iki ifadeyi çarpacağım. Benzer terimler oluşur. Bir buyla bunu bir çarpın bakalım arkadaşlar. X ile x artı üçü çarpın. Neyi bulursunuz? X kare artı üç x. Bu güzel. Şimdi bu ikisini çarpın. İkisini dağıtırsak ne olacaktır? X kare artı üç x artı ikiyi buluruz. Bir de dışarıda ne var? Dışarıda bir var. Burada ne yapabilirim? Benzer terimler oluştu mu? Oluştu. X kare artı üç x'e a desem. Bu ifade a artı iki değil midir? E tabii ki de. Bir de dışarıda kim var? Dışarıda bir var. Dağıtırsam neyi bulurum? A kare artı iki a artı bir. Bu ifade neyin parantez karesiydi? A artı birin karesi. A zaten neydi? X kare artı üç x'ti. Ne oldu? X kare artı üç x'in Bir de artı bir var. X kare artı üç x artı birin parantez karesi. Yine çok güzel bir soru diyebilir miyiz? Kesinlikle yine çok güzel bir sorudur. Bu dersimizde zaten çarpanlara ayırmanın en güzel, en merak ettiğiniz soru tarzlarının hepsini sizinle yapacağız. Hiç merak etmeyin. Alın size bir soru daha. Diyor ki hangisi özel üçgenin kenarları değildir? Yine diyeceksiniz hocam ne alaka? Şimdi bakalım arkadaşlar. yirmi bir, yetmiş iki, yetmiş beş. Şu şekilde bundan bir başlasan sadece bunu ben şekil üzerinde göstereyim. Bir kere yetmiş beş olduğu için bu en büyük. Sonra yetmiş iki, sonra yirmi bir. Bakalım yetmiş beşin karesi eşittir yetmiş ikinin karesi artı yirmi birin karesi. Bunu öbür tarafa attım. yetmiş beşin karesi eksi yetmiş ikinin karesi. E iki kare farkı, tabanları çıkar üç. Tabanları topla yüz kırk yedi. Bunları çarptığında neyi bulurum? dört yüz kırk bir bulurum. E dört yüz kırk bir yirmi birin karesi midir? O yüzden bu olabilir. Tabi bunu şu şekilde yaptık. Diğerlerini üçgene çizmeme gerek yok. Sadece en büyük iki kenardan iki kare farkını oluşturacağız. Bunlara bakalım. En büyük iki kenar. Çünkü altmışın karesini öbür tarafa attım ya. altmış bir eksi altmış çarpı altmış bir artı altmış. Bu ne yapacaktır? yüz yirmi bir. Bu da birdir. İfade on birin karesi oldu mu? Oldu. Artık rahat bir şekilde sorularımızı yapabiliriz. Buna bakalım. kırk ile kırk bir. kırk bir eksi kırk bir. kırk bir kırk daha seksen bir. seksen bir dokuzun karesi midir? Karesidir. Demek ki özel üçgenlerimiz, bilmediğimiz bir sürü özel üçgenimiz var. Biz hep üç, dört, beş, beş, on iki, on üç, sekiz, on beş, on yedi, yedi, yirmi dört, yirmi dördü biliyoruz ama görmediğimiz bir sürü soru daha var. Buna bakalım. yetmiş dokuzdan yetmiş sekiz çıkar bir. Bunları topla ne yapacaktır? yüz elli yedi. yüz elli yedi yirmi dokuzun karesi midir? Hayır. O yüzden cevabımız ne olacaktır? D olacaktır. Yine çok güzel diyebileceğimiz bir soru mu? Kesinlikle evet diyeceksiniz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Diyor ki ifadeyi çarpanlarına ayırın. Burada x üzeri dört var. Bir de bir var. Bunlar üzerinden hareket edeceğim. Şimdi x üzeri dört neyin karesidir arkadaşlar? X karenin karesi. Peki bir zaten birin karesidir. Bu şekilde x kare artı birin parantez karesi yazdım.
Şimdi burada birincinin karesi sıkıntı yok. İkincinin karesi yine sıkıntı yok. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ne olacaktır? iki x kare. Ama burada ne var? X kare var. O yüzden dışarıya bir x kare çıkarmam gerekiyor. E iki kare farkı oldu mu? Oldu. Direkt hemen tabanlara atlayalım. Tabanlarımız x kare artı bir ile x'tir. Ne diyeceğiz? X kare artı bir artı x çarpı x kare artı bir eksi x şeklinde ifadeyi çarpanlarına ayıracağız. Yine bir sonraki sorumuz. Bir köklü sayılarda eşlenik sorusu. Şimdi diyeceksiniz eşleniğin bizim konumuzla ne alakası var? Çok alakası var şu şekilde. Buradan ben ne yapayım arkadaşlar? Küp kök iki sayısına ben A desem. A diyorum, tamam. İfade ne oldu? bir bölü. Ben buna A demişsem bu ifade ne olacaktır? A'nın karesi. Artı A artı bir. Bunu yazdım. Bu bize bir şey çağrıştırıyor mu? Çağrıştırıyor. A küp eksi bir formülü yine hatırlatalım. Neydi arkadaşlar? A eksi bir çarpı A kare artı A artı bir. E, A kare artı A artı bir varsa neyle çarpmam lazım? A eksi bir ile çarpmam lazım ki bir küp açılımı oluşsun. E, yukarısı ne oldu? A eksi bir çarpı bir, A eksi bir bölü bu ikisini çarpsam neyin açılımıdır? A küp eksi birin açılımı. Yazalım şimdi. A'ya biz ne demiştik? A'ya küp kök iki demiştik. A yerine küp kök iki yazdım. Yanında eksi bir var. Burada A'nın küpünü al diyor. A'nın küpünü alsam, A'nın küpü kök gitmez mi? Gider. iki kalır. iki yanında eksi bir var. İfade ne çıkacaktır? Küp kök iki eksi bir. Demek ki bu ifadeyi neye dönüştürdük? Küp kök iki eksi bire dönüştürdük. Yine rahat, basit bir şekilde sonuca ulaştık mı arkadaşlar? Evet, güzel bir şekilde sonucu elde ettik. Bakalım bir sonraki soruda. Sonraki soru ne diyor bize? Bir bakalım. Burada x kare var, artı x var, eksi y kare var, eksi yedi y var. Buradan ifadeyi nasıl elde edebilirim?
Şimdi ben bu y kare ile yedi y'yi öbür tarafa atayım. Tamam, y kare ile yedi y'yi öbür tarafa attım. Ne olur? Y kare artı yedi y değil mi? Bir de artı on ikiyi de öbür tarafa attım. Artı on iki öbür tarafta olsun. Burada ne kaldı? X kare artı x kaldı. Şimdi ilk başta aklınızda bunu tam kareye dönüştürmek vardı. Ama burada x gördüğü için siz şunu düşündünüz. Bu bir ifade tam karesi olamaz. İlla da orada çift bir sayı olması gerekmiyor. Bunu söylemiştik. Ben bu ifade yerine ne yazabilirim? X artı bir bölü ikinin karesi yazabilirim. Değil mi? Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı x olur. Artı bir bölü dört. bir bölü dörtü şu an beklemeye alın. Peki y kare artı yediye neyin karesi yapabilirim? Y artı ne diyebilirim buna? yedi bölü ikinin karesi yapabilirim. Bu on iki nereye gitti? Şimdi buradaki on iki ile bir bölü dördü nasıl uygulayacağız? Ben bunun karesini alırken bir bölü dört yazdım mı? Yazdım. Bunun da karesini alırken kırk dokuz bölü dört değil midir? Evet. E, kırk dokuz bölü dörtten bir bölü dördü çıkarırsak kırk sekiz bölü dört yani on iki kalmaz mı? Kalır. Demek ki bu ifadenin son hali bu şekilde olacaktır. E, üstler aynıysa tabanlar da aynı değil midir? Tabii çift olduğu için mutlak değerce aynıdır. Yani bu ifade buna eşitlersek ne diyeceğiz? X artı bir bölü iki eşittir y artı yedi bölü iki diyeceğiz. Y'yi öbür tarafa attım. X eksi y oldu mu? Oldu. Artı bir bölü iki de öbür tarafa attım. yedi bölü ikiden bir bölü iki çıkar. altı bölü iki yani üç olacaktır. Tabi eksisini de alabilirdik. Bu sefer x artı y'yi buluruz. E, x artı y'yi benden istemediği için bu şekilde bırakıyoruz. Bir sonraki sorumuz ne diyor? İfadesi sadeleşebildiğine göre A ve B değeri ne olacaktır? Şimdi sadeleştirme sorularında biz ne yapıyorduk? İfadeyi çarpanlarına ayırıyorduk. Bir çarpan yerine yazdığımızda ne yapması lazım? Sıfır yapması lazımdı. Şimdi bana x kare artı beş x artı iki çarpanlarına ayırın desem tabii ki ayıramayız. Çünkü ayrılmıyor. E ayrılmıyorsa bunu nasıl yaparım arkadaşlar? Demek ki bu ifadenin tamamı sadeleşiyor. Nasıl diyeceksiniz? Demek ki x kare artı beş x artı ikinin bir katı yukarıda var. Tabi burada kat sayısı üç olduğuna göre demek ki bu ifadenin tamamı üç ile çarpılmış, yukarı yazılmış. üç ile çarpsam ne oluşur? üç x kare artı on beş x artı altı. Çünkü üç parantezine alsam neyi bulurum? X kare artı beş x artı ikiyi bulurum. Bunlar zaten birbirini götürecektir. Bu durumda A kime eşittir? on beşe eşittir. B kime eşittir? B de altıya eşittir. E biri on beş, biri altı. Yine çok basit bir şekilde sonucu elde ettik. Bir sonraki sorumuz yine çok güzel bir soru. Artık buna alıştınız. Gözünüzü kapatıp soruları yapabilirsiniz. X kare eksi x tam kare yap. Değil mi? Çünkü biliyorum bu ifade neyin karesidir? X eksi bir bölü ikinin karesi. Y kare artı kök üç y. Sakın burada durmayın. Devam edin arkadaşlar. Yine kare yapın. E, y kare artı kök üç y. Neyin karesi yapabilirim? Y artı kök üç bölü ikinin karesi mi? Tabii ki de karesi. Çünkü birinci ile ikincinin çarpımının iki katı kök üç y olacaktır. Bu bir nereye gidiyor? Bunun karesini al bir bölü dört. Bunun karesini al üç bölü dört. Topla bir. O zaman direkt eşittir sıfır. Kareleri toplamı sıfır ise sıfıra eşitlersek x'in değeri buradan ne çıkar arkadaşlar? X eşittir bir bölü iki olur. Sıfıra eşitle y ne olacaktır? Eksi kök üç bölü iki. X'in toplamı istiyor. O da ne yapacaktır? bir eksi kök üç bölü iki olacaktır. Yine buna da çok güzel bir soru diyebilir miyiz? Tabii ki de diyebilirsiniz. Şimdi yine üç yıldızlı bir soru diyelim. üç yıldızlı sorumuzu nasıl yapacağız? dört x artı bir. Şimdi x nedir? Bunların hepsinin çarpımı. Şimdi diyeceksin hocam bunların hepsini çarpacak mıyız? Tabii ki de çarpmayacağız arkadaşlar. Bunlar arasında bir ilişki elde etmeye çalışacağım. İlişkimiz nasıl olacaktır? Ben altı yerine ne yazayım? beş artı bir yazayım. yirmi altı yerine ne yazalım? beşin karesi artı bir yazayım. altı yüz yirmi altı ne olacaktır? yirmi beşin karesi artı bir olacaktır. Hepsi kime eşittir? X'e eşittir. Zaten bu şekle dönüştürdükten sonra artık sorunun kökünü kazıtmaya başladım. Burada her iki tarafını ben beş eksi bir ile çarpsam kızar mısınız? Niye kızarsınız ki? Burada sorunun gerçek çözümünü yapmaya çalışıyoruz değil mi? Bu ne olacaktır? Bunları çarp. beşin karesi eksi bir. Bunları çarp. Ne oldu? beş üzeri ya da yirmi beşin karesi eksi bir. Bunları çarp. Ne olacaktır? Söyleyin bana. altı yüz yirmi beşin karesi eksi bir. Kime eşittir? beşten bir çıkar. dört x'e eşittir.
E soru benden dört x artı biri mi istiyor? Her iki tarafa bir ekle. Buna da ben bir ekledim. Artı bir ile eksi bir birbirini götürdü mü? Tabii ki de götürdü. E, altı yüz yirmi beş beşin dördüncü kuvveti mi? Kuvveti. Burada da iki var. Demek ki dört x artı bir kime eşittir? beş üzeri sekize eşittir. Buradan mükemmel soru dediğinizi duyar gibiyim. Kesinlikle öyle bir soru. Bir sonraki soru ne diyor? X dörte eşit değil. Tabi bunu görmezsek çok basit bir soru deriz ve x yerine dört yazarız. Ama bize ne diyor? dörtten farklı. Arkadaşlar x kare eşittir altmış dört. X dörttür. Başka değer var mı? Tabii ki de var arkadaşlar. dördüncü, üçüncü dereceden bir denklemin en fazla üç tane kökü var. İlla da tam sayı olmak zorunda değil. X küpü yazdım. altmış dört. dördün küpü müdür? Tabii ki de küpü. Bu ifadenin formülünü hatırlıyoruz. Neydi? X eksi dört çarpı x kare artı dört x artı on altı eşittir sıfır. Bu bir köşede kalsın. Ben bunu sıfıra eşitlesem x ne olur? dört olur. dört olabilir mi? Olamaz. O yüzden kim sıfırdır? Bu ifade sıfırdır. X kare artı dört x, tabi on altıyı öbür tarafa attım, ne oldu? E, ya da burada kalsın. X kare artı dört x artı on altı eşittir sıfır. Soru benden x kare artı on altı bölü x'i mi istiyor? on altı bölü x yapmak için ne yapmam lazım? Her tarafını x'e böleceğiz. X'e böl, x kaldı. Bu zaten on altı bölü x'tir. Bu artı dörttür. Öbür tarafa atsam ne kalır? Eksi dört kalacaktır. Bu zaten sıfır. Benden bunu istiyor mu? İstiyor. Kaç bulduk? Eksi dört. O yüzden çözüm ne olacaktır cevabımız? Eksi dört olacaktır. Bir sonraki sorumuz. Yine hangisi asal bir sayı olabilir? Buna da çok güzel bir soru diyebilir miyiz arkadaşlar? Kesinlikle diyebiliriz. Şimdi biz genelde sayılarda asallığı araştırırken neye bakıyorduk? Diyorduk sayı tek ise asal olabilir, çift ise kesinlikle asal değil. Bakıyorum bu tek bir sayı, e bu da tek bir sayı, bu da tek bir sayı, bu da tek bir sayı. O zaman ne yapmam lazım? Şimdi çarpanlara ayırmanın son bölümünde, son videomuzda şunu söylemiştim. Eğer dereceler tek ise A üzeri T, B üzeri T ya da A üzeri T, B eksi B üzeri T. İlk çarpan A artı B değil miydi? Diğeri bizim için önemli değil. Ya da aradaki işaret eksi de olsa A üzeri tek sayı eksi B üzeri tek sayı. İlk çarpan neydi arkadaşlar? A eksi B çarpı ıvır zıvır demiştik. Bu ıvır zıvırlar bizim için önemli değil. E bakıyorum yetmiş üç, yetmiş üç. Bunu ayırırsam ilk çarpanım üç artı dört çarpı devamı değil midir? Evet, devamı. O zaman üç ile dördün toplamı nedir? yedidir. E bu sayı yedinin bir katı olduğuna göre asal olabilir mi? Asal olamaz. Çünkü yediye bölünüyor. Buna bakalım. Yine dereceler tek artı. Ne deriz buradan? beş artı altı çarpı devamı. E burası on bir yapar. Sayı on bire bölündüğü için asal bir sayı mıdır? Yine değildir. Buna bir bakalım. Şimdi diyeceksin hocam bu çift. Şimdi arkadaşlar çift görünüyor ama ben bunun derecesini tek yapabilir miyim? Tabii ki de yapabilirim. on sekiz yerine yedi üzeri ikinin yani kırk dokuzun dokuzuncu kuvveti yapabilir miyim? Yapabilirim. Bu ne olacaktır? onun karesinin dokuzuncu kuvveti. Yani yüz üzeri dokuz yapabilir miyim? Tabii ki de yapabilirim. Yine ilk çarpan ne olacaktır? İkisinin toplamı yüz kırk dokuz. O zaman bu sayı yüz kırk dokuza bölündüğü için asal mıdır? Değildir. Bu zaten çift olduğu için çift sayılar asal değil. iki hariç tabii. iki olmadığına göre geriye bu kalıyor. Bu otuz ikiyi bir sayının tek kuvveti şeklinde yazabilir miyiz arkadaşlar? otuz iki tek bir sayı, tek bir tam sayı şeklinde yazılamaz. O yüzden bu sayı asal bir sayı olabilir. Buna çok güzel bir sayı diyebilir miyiz? Soru diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. Bak şunu unutma. Dereceler tek ise artı ya da eksi de ilk çarpan ya A artı B ya da A eksi B. Devamı bizim için önemli değil. Zaten soru bize ne diyor? Asal olabilir. Çarpanlarına ayrılabiliyorsa asal değil, ayrılmıyorsa asal sayı olabilir. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde çok daha güzel sorularla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.